Genç delikanlıları, genç kızları kendilerince uzaktan böyle etkili altına almak yönünde bir faaliyetleri var. Ee, İngiliz derin devletinin. Onlar çeşitli yönlerine kandırmaya çalışıyorlar. Siz işte başbakanla görüştüreceğiz, bakanlarla görüştüreceğiz, meşhur yapacağız, sizi yazar yapacağız, zengin yapacağız diye. Sonra da o çocukları onlara götürüp İngiltere'de mahvediyorlar. Çocuklar oraya gidenler ırzına geçiyor, onları homoseksüel yapıyorlar. Kızları kötü yola düşürüyorlar. Berbat ediyorlar. İngiliz derin devleti. Yani cinayette kullanıyorlar, işte casuslukta kullanıyorlar, mahvediyorlar. Çok şık ve çok güzel olmuş. Gel. Zengin kızları, zengin delikanlıları kendi kontrollerine alıyorlar. Onları kendi vatanlarının aleyhine hain konumuna getirip casus olarak kullanıyorlar. Mesela Fethullah Gülen cemaatinde de bunu yaptılar. Bir gençlerin bir kısmını homoseksüel yaptılar. Kızların bir kısmını kullandılar. Hepsi için demiyorum, bir kısmını. Bu da bilinen bir konu. Pakistan'da, Hindistan'da, Türkiye'de de yani yoğun olarak faaliyetleri bu. Ee, eğer kız zenginse ya delikanlı zenginse parasını pulunu da kullanıyorlar, imkanlarını da kullanıyorlar. Onun iffetini de zedeliyorlar. Kendine saygısını kaybettiriyorlar. Sonra da her türlü casusluk, ajanlık faaliyetlerinde kullanıyorlar. Genç kızları, genç delikanlıları İngiliz hayranı, yani İngiliz felsefesi hayranı, koyu Rumi, homoseksüelliği savunan, Darwinist, Allah'a, kitaba, Kur'an'a tavır almış, böyle garip insanlar haline getiriyor İngilizlerin devleti, böyle karanlık insanlar haline getiriyor. Ee, şimdi kadınları da böyle erkekleştiriyor, erkekleri de kadınlaştırıyorlar. Böylece onları daha rahat kontrol altına alabiliyorlar. Ee, kadınlarda dış kıyafet olarak böyle erkeksi bir görünüm, İngiliz bayrağı renkleri, genel politikalar. Mesela bir genç kızın fıtratını bozmak, bir delikanlının fıtratını bozmak onlar için şeytani bir zevk. Yani şeytanın ağına düşürmede bir zevk. Yani kadını da homoseksüel hale getiriyorlar, erkeği de homoseksüel hale getiriyorlar.
Erkekler kendi aralarında homoseksüelliği çok yayıyor İngiliz derin devletinde. Kadınlar da kadınlar arasında homoseksüelliği yayıyorlar. Böyle sert, erkeksi, saldırgan, İngiliz derin devleti mensubu kadınlar. Böyle psikopat tinetli, kindar ve zamana karşı dirençli. Bu alçaklar mesela on yıl, on beş yıl, yirmi yıl e, bekleyecek şekilde eğitiliyorlar. Mesela e, yirmi yıl sonra diyor sen bizim örgütümüzün önemli yerine geleceksin diyor ama kendi ülkende dur şu an diyor. yirmi yıl köpek gibi bekliyor ya. Hayret yani. Ve yirmi yıl sonra hakikaten devreye giriyor. Yani mesela on yıl, on beş yıl onlar için önemli olmuyor. Seni diyor mesela doksan yılında, iki bin on yılında şuraya alacağız seni diyor. Bu vakte kadar bekle diyor. Bekliyor ya. Yani çok anormal mantıkları, kafa yapıları. Dört İngiliz kadın ajan, İngiliz derin devleti mensubu, onları gösterdi.
Christina Skarbek, Melita Norwood, Violet Szabo, Virginia Hall.
Mesela kırklı yıllarda Sovyetler adına çalışıyor bu Melita. İngiliz doğumlu ajan. Yıllarca bekliyor ya. Mesela on yıl sonra diyor şurada olacaksın diyor. Adam bekliyor. yirmi yıl sonra şu olacak diyor, bekliyor yani.